Özge'nin Pratik Tariflerinden hepinize merhabalar. Bugün sizler için Meksika mutfağından bizim de damak tadımıza çok uygun bir yemek olan quesadilla tarifini deniyorum. Bunun için öncelikle tat vermesi açısından bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Ardından çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ, küp küp doğranmış soğanlar, yaklaşık bir büyük boy soğan yeterli olacaktır. Yine doğramış olduğum yeşil acı biberlerim var. Ben daha acılığını vermesini istediğim için çekirdeklerini çıkartmadım. Siz acı sevmiyorsanız çekirdeklerini çıkartabilirsiniz. iki yüz elli gram kadar kıyma ilave ediyoruz. Topaklanmaması açısından iyice karıştırarak kavuruyoruz. Daha sonra iki diş sarımsak ve bir tatlı kaşığı acı biber salçası ekliyoruz. Bunu da iyice kavuruyoruz. Yaklaşık iki adet rendelenmiş domates, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Meksika mutfağı baharat açısından zengin bir mutfak olduğu için sizler de baharat seviyorsanız elinizi korkak alıştırmadan ekleyebilirsiniz. Tortilla ekmeklerimizi ızgara tavamıza yerleştiriyoruz. Dolu dolu iki yemek kaşığı kadar hazırlamış olduğumuz kıymalı harçtan ilave ediyoruz ve üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ekliyoruz. Eğer isterseniz farklı eritme peynirleri de kullanabilirsiniz. Şimdi tortilla ekmeklerimizin iki yüzü kızarana kadar iyice pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi ekmeğimiz güzelce kızardı. İçinde kaşarlarımız eridi. Muhteşem bir kıymalı harç yaptık. Ben yanına ekşi krema sos ekledim. Onunla birlikte tükettim. Sizler de ekşi krema sosunun tarifini merak ediyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Bu şekilde dilimleyerek de yiyebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz iç harçtan tam dört adet tortilla ekmeği çıktı. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.